İftar sofralarında keyifle hazırlayabileceğiniz farklı bir çorba hazırlıyorum. Limonlu kuzu gerdan çorbası. Tencereye aldığım kuzu gerdanı eti yumuşayıncaya kadar 4-5 saat pişiriyorum. Pişen gerdanı tencereden alıyorum. Gerdan etini kemiklerinden ayırarak çatal yardımıyla tiftikliyorum. Maydanozu ince ince kıyıyorum. Ayrı bir kapta yoğurt, un, limon suyu ve yumurta sarısını pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Kaynamakta olan gerdan suyundan birkaç kepçe alıp yoğurtlu karışıma ekliyorum. Ardından süzgeç yardımıyla tencereye ilave ediyorum. İçerisine tiftiklediğim gerdan eti ve tuz ilave edip pişmeye bırakıyorum. Son olarak ince ince kıydığım maydanozu ekleyerek karıştırıyorum. Limonlu kuzu gerdan çorbası servise hazır. Afiyet olsun.